Ah, yapma. Sen daha tam iyileşmedin. Dövüş sanatlarına dönemezsin. Kendine zarar verir. Dahası bedenini hırpalayabilirsin.
Seni kaygılandırdım. Beni affet. Özür dilerim.
Kaygılanmamı istemiyorsan bir an önce iyileşmeye bak.
Sahi, o panzehri sen mi getirdin? Yoksa Usta Tian ilacı kendi mi yaptı? Sürekli gözüm açık rüyada gibiydim. Olan bitenin farkında değildim. Ama Usta Tian'ın söyledikleri hatırımda. Yaralanmama bir Çin büyücüsünün zehri sebep olmuş. Çok güçlü bir zehirmiş. Bunu kim tedavi edebilir?
Ben şehre gidip biraz soruşturdum. Orada panzehiri yapabilen tanınmış hekimler varmış. Ben de birkaç kişiyle konuştum. Bir tanesi yaşlıca bir kadın simyacı olduğunu söyledi.
Simyacı mı?
Hı hı. İlginç biriydi. Tuhaf bir kişiliği vardı. Beni görmeyi kabul etmesi için bütün gün bekledim. Görüştük ama panzehiri vermeyi reddetti. Falıma bakmak istedi. Falımda işe yarayacağını görürse ancak o zaman verebilirmiş.
<laughs> Ne tuhaf.
Hı hı.
Ya sonra?
Sonra şükür ki her şey yolunda gitti. Falımda işe yarayacağını görünce panzehiri bana vermeyi kabul etti, ben de getirdim. Başta yalan söylediğini sandım. Ama verdiği panzehir hayatını kurtardı. <laughs> Neyse ki şarlatan değilmiş. Aksi halde oraya döner evini başına yıkardım.
O halde bu panzehir...
Başka bir şey sorma. Bir an önce iyileşmeye bak. Ne demiştin? Kılıç tekniğinde ustalaşıp beni koruyacaktın, değil mi? Böyle yorulursan nasıl iyileşirsin?
Bu süre boyunca bana bakmak seni yorgun düşürmüştür. Teşekkür ederim Lee. Sen olmasaydın çoktan ölmüştüm. Neyin var? Benden bir şey mi saklıyorsun?
Hayır Cin. Vakit geç oldu. Dinlen artık. Çabuk iyileşmen için bu önemli. Gel, uzanmana yardım edeyim.
Tamam.
Dikkat et. Sen dinlen. Ben sonra gelirim. Üç ay geçtikten sonra saraya geri döneceğim.
Tamam. Sana üç ay veriyorum. Sözünden dönersen seni nasıl cezalandıracağımı biliyorsun. Ve Cin'i de öyle.
altmış üç, altmış dört, altmış beş, yukarı kaldır biraz.
Dayanacak gücüm kalmadı.
altmış altı, altmış yedi, altmış sekiz, altmış dokuz,
Biraz daha hızlı say. Ne yapıyorsun?
yetmiş. İki taraf eşit değil ki.
Hala mı koyuyorsun?
Kaldır kollarını hadi.
Oh.
yetmiş bir, yetmiş iki, yetmiş üç.
Daha hızlı say.
Bence biraz daha dayan. <laughs>
<laughs>
<laughs> yetmiş dört. Ah, Usta Tian.
Usta Tian.
<laughs>
Hmm.
Ustam,
Genç savaşçı Jin. Son günlerde daha iyi görünüyorsun. Fakat kendini fazla yormamalısın. Dikkatli ol.
beni iyileştirdiniz. Çok yardımcı oldunuz. Sayenizde Lee ve ben bu zorluğu aşabildik. Teşekkür ederim.
Teşekküre gerek yok. Ben yapmam gerekeni yaptım. <laughs> Bugün hava oldukça güzel görünüyor. Niçin birlikte şehre gidip biraz dolaşmıyorsunuz?
Ah evet Cin.
İyi fikir.
Biraz şehirde dolaşalım.
Tamam.
Biz gidip hazırlanalım.
Tamam.
Tamam, gidin bakalım.
Ciddiyim. Kovaları biraz daha tutabilirdin.
Gerçekten hiç gücüm kalmamıştı.
Hmm. Savaşçı Jin genç ve dik başlı biri. Arkadaşı Gongsun Li'yi çok seviyor. Gerçeği öğrenecek olursa bu sükunetini kaybedebilir.
Refah açısından Dalyang'la yarışır.
Evet.
Duyduğuma göre Kral Yuan'ın cariyesi buradaki halka ipek böceği yetiştiriciliği öğretmiş. Bu şehrin ipekleri çok kalitelidir. Bak ne diyeceğim. Önce sana güzel birkaç ipek giysi alalım. Ne dersin? Ha?
Ah, ah.
Hadi gel.
Buyurun bakın, mallarım birinci kalitedir. Her çeşit ürün bulunur. İpek şallarım var.
Cin, paranı israf etme. Bu ipeği ne zaman giyerim ki ben?
Kızlar hep böyledir. Önce istemezsiniz, sonra beğenirsiniz. Kırmızı mı, pembe mi iyi?
Eşiniz beyaz tenli. Hepsi onda iyi durur. Hangi renk olduğu önemli değil.
Bu da fena değilmiş. Eflatun.
Anladım, vazgeçmeyeceksin ısrardan. Ben de kırmayacağım seni. Bunu seçiyorum.
Tamam. Ne kadar?
Bir yuan.
Evet.
Birbirinize çok yakışıyorsunuz. Çocuklarınız olursa erkek olan yakışıklı, kız olan da güzel olur. Çocuk yapın. İpek şallarım var.
İyi durdu mu?
Evet.
Bu ne kadar?
Korkarım bu güzelliğinle herkesin düşüp bayılmasına sebep olacaksın.
Neler söylüyorsun? Herkes bize bakıyor. Yürü gidelim.
<laughs> Tamam.
Bakmadan geçmeyin.
Çekilin.
Böyle gel.
Geriye yol verin.
Ne oldu?
Hadi.
Askerler aranıyor ilanını görmüş olmalılar. Gidip saklanalım.
Buna gerek yok ki. Aranıyor ilanları yok artık. Fark etmedim, hepsini söktüler.
İlanlar ne zaman kaldırıldı?
Sen hastaydın. İki aydır yatıyorsun. Bilmiyor olman son derece normal.
O halde sen neden söylemedin? Çin yakalanman için bu kadar büyük hamle yapmışken neden emri geri çeksin?
Ben de bunca zamandır sana bakıyordum. O yüzden benim de bir fikrim yok.
Gördün mü? Sana sorun olmadığını söyledim. Yanlış kişiyi aradıklarını fark edip vazgeçtiler. Gidelim mi?
Gidelim.
<laughs>
Dinle, gidip bir şeyler yiyelim mi?
Hı hı. Az önce canının bir şey çektiğini söylemiştin. Sanırım balık yemek istiyordun, değil mi?
Evet, burada çok balık lokantası var.
<laughs> O halde balık yiyelim.
E, tamam.
<laughs>
Majesteleri, geçmişte Çin Lordu Mu tahta hak iddia ettiğinde etrafta hala birçok beylik vardı ve Zhou Hanedanlığı henüz güç kaybetmemişti. Bu yüzden hiç kimse birleşme stratejisini dikkate almamıştı. Fakat Çin Lordu Xiao zamanında Zhou Hanedanlığı gücünü kaybetti. Beylikler de güçlerini birleştirdiler ve bugün hala var olan yedi devleti oluşturdular. Şimdi bu beyliklerin çoğu Büyük Çin Devleti'ne bağlılıklarını bildirdi. Benim gibi Çin komutası altında olmayı tercih ettiler. Benim düşünceme göre majestelerinin ferasetiyle altı devleti ortadan kaldırmak onun için çok kolay olacaktır. Acilen bu planı uygulamaya koymazsak, altı devletin işbirliği yapıp güçlenmelerine izin verirsek, o zaman bir değil beş erdemli kralımız olsa bile tüm dünyayı fethetmek çok güç olacaktır.
Söylediklerin gayet mantıklı. Dünyaya hükmetmek istiyorsam nasıl bir yol izlemeliyim?
Han Devleti en yakın ve zayıf devlettir. Önce Han'ı fethedip diğerlerine gözdağı verin.
Han devleti mi? Generallerimle istişare edip buna karar vereceğim.
Lütfunuz için minnettarım majesteleri.
Çin'in refahını ve gücünü korumak için nazırların sürülmesini önermiştin. Sana baş danışman unvanını veriyorum. Beni hüsrana uğratmayacağını umuyorum.
Majestelerini minnetle selamlıyorum. Ölene kadar tüm gücümle size hizmet edeceğime söz veriyorum.
Dağılabilirsiniz.
Toplantı bitmiştir.
Ustam hep derdi ki kılıç eğitiminde bir günü bile ziyan etme. Düşünüyorum da iki aydır hiç pratik yapmadım. Ustama ihanet etmiş gibi hissediyorum.
Ama bu tembellik ettiğin için değil, yaralandığın için oldu. Eminim dedem seni anlayıp asla suçlamazdı.
Ne olursa olsun bugünden tezi yok. Daha çok çalışacak, kaybettiğim onca zamanı telafi edeceğim.
<laughs> Genç savaşçı Jin'in niyeti buysa benim aslında bir fikrim var.
Aa, Usta Tian, bunu duymayı çok isterim.
Asil bir savaşçı var. Adı Gao. İnsanlar ona Yan Xian'ın silahşoru der. Yan devletindendir. Bir süre önce konuştuğumuzda benimle dertleşmiş, bana en büyük pişmanlığından bahsetmişti. Büyük savaşçı Gongsun Yu ile kılıç talimi yapmamış olmak onu gerçekten üzmüştü. Bugün bunu Gongsun Yu talebelerinden biriyle yapabilirse eminim bu onu çok mutlu edecektir.
İlginç. Dedeme hayran birine benziyor. Ama bunun Cin'e yardım etmekle ne ilgisi var acaba?
Ah. Bu savaşçı son derece bilgilidir. Kılıç sanatında rakibi yok. Genç sanatçı Jin'e onunla biraz çalışmasını öneririm. Rehberliğini hak ettiğinize ikna olursa onun önderliğinde kendinizi çok geliştirebilirsiniz.
Harika. Bu savaşçı şu an nerede kalıyor?
Geçenlerde bir davet üzerine Çin devletine gitmişti. Onu görmek istersen bir mektup gönderebilir, uygun bir yerde buluşmanızı sağlayabilirim.
<sighs> İyi olur. Lee, biz hazırlığımızı yapalım. Savaşçı Gao'yu hemen görmek için sabırsızlanıyorum.
Aa, ben, ben gelemeyeceğim.
Anlamadım. Neden?
Ben günlerdir sana baktığımı biliyorsun Cin. Çok yoruldum, bitkin düştüm. Ben de bu fırsatı dinlenmek için kullanmak istiyorum.
Biliyorum. Sana hak veriyorum. Gerçekten çok yoruldun. Tamam o zaman. Sen yoksan ben de gitmem. Onu başka zaman görürüm.
Hayır olmaz Cin. Sen gitmek zorundasın.
Seni burada nasıl yalnız bırakır da kılıç sallamaya giderim? Ya başına bir şey gelirse nasıl rahat ederim?
Ama ama bu zor bulunur bir fırsat. Benim için bundan vazgeçersen kendimi sonsuza dek suçlu hissederim.
Savaşçı Jin, Wei'den Çin'e giden yol hayli uzun. Dahası Gongsun Li günlerdir hiç dinlenmedi. Korkum odur ki böylesi uzun bir yolculuğu kaldıramaz. Bana itimadın varsa eğer, Gongsun Li burada kalsın ve dinlensin. Sen de böylece hızlı yol alabilir, dikkatini kılıç eğitimine verirsin. Ne diyorsun?
Kesinlikle. Usta Tian doğru söylüyor. Ben de gelirsem senin hızını kesmiş olurum. Ama yalnız gidersen endişe edeceğin hiçbir şey kalmaz. Bütün dikkatini kılıç talimine verirsin.
Tamam. Kısa zamanda geri dönerim. Burada yalnız olacaksın. Tedbiri elden bırakma.
Çocuk değilim, merak etme.
Geri döndüğümde öğrendiğim kılıç tekniklerini sana da öğretirim. Seni uyarıyorum. Zor ve yorucu demek yok.
Hı hı. Demem.
Neyin var Li?
Ben iyiyim.
Li, gitmem için hala biraz vakit var. Benimle çalışır mısın? Böylece tekniğimi geliştiririm.
Olur.
Ne oldu?
Yok bir şey. Küçükken uydurduğumuz o ikiz kılıç tekniği aklıma geldi. Hatırlıyor musun sen de?
Elbette. Tabii ki hatırlıyorum. Kılıçta iyice ustalaşmak, sonra da ülkeye hükmedeceğiz diye yemin etmiştik. <laughs>
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.